Adı GörenGöz, görme engellilerin gözü. Verdiği sinyallerle yön ve yol gösteren cihazları Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan verdi sahiplerine.
Peki GörenGöz, görmeyenlerin yaşamında neler değiştiriyor?
Hatıralar sarmış dört bir yanımı.
Teknik açıdan körlerin önünü açacak diye düşünüyorum.
Bu cihazdan alınacak sesler, gelecek sinyaller onlar için ışık olacak.
İhtiyaçtan yola çıkan Ulaştırma Denizci, karanlık dünyaya umutla bakan görme engellilerin
Bulunduğunuz yeri söylüyor. Hem enlem boylamlarına göre yakındaki önemli yerleri söylüyor. Hastane, polis merkezi, eczane gibi.
Projenin adı Gören Gözler. Görme engelliler için özel bir yol ve yön gösterici cihaz üretildi.
Bugün Ankara'da iki bin adet GörenGöz cihazının dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Görme engelli kardeşlerimiz bu cihazla daha kolay hareket edebilecek.
Bir tür navigasyon cihazı izlenecek güzergahı adım adım anlatarak hedefe ulaşmayı sağlıyor.
Ben önceden navigasyon cihazı olarak e, gören annemi, gören babamı, gören akrabalarımı veya gören yoldan geçenleri kullanıyordum. İnşallah şimdiki navigasyon cihazımız diğer özellikleriyle birlikte gören gözümüz olacak.
Cihazla internete bağlanmak mümkün. Radyo gibi de kullanılabiliyor.
GörenGöz bir yaşam destek cihazı olmanın ötesinde radyosuyla, telefonuyla ve sesli kitap özellikleriyle aslında bir e, rehberlik.
Cihaz ilk aşamada beş bin kişinin dünyasını aydınlatacak.
Şuna üç saniye basarak uygulamayı başlatacağım. Şöyle yan açarak klavye bölümü var. Açılması yalnız biraz vakit alıyor. Bir dakika falan sürüyor.
Tören yapıldı ama anlaşılan cihazlar henüz hazır değil. Engelliler dünyalarını aydınlatmak için biraz daha bekleyecek.
Açılmadı henüz.
Türk sinemasını